Ay bir de bütün video boyunca birazcık kısık sesle konuştum çünkü evdekiler uyuyor hala. Çok bulut var. Arada güneş ışığı geliyor gidiyor mesela. Merhaba, ben Eylül. Bu videoda Ekim ayında yaptığım şeylerden bahsedeceğim bir video olacak. İlk önce bu ayım nasıl geçti bundan biraz bahsetmek istiyorum. Yine istediğim kadar kitap okuyamadım fakat gerçekten bunu telafi edecek sayıda film ve dizi izledim. Okul güzel gidiyor şu an hala. Birazcık ilk sınıf olmamızdan mı kaynaklı anlamadım ama biraz yavaş ilerliyoruz. Kaç tane kurs bakıyorum, yapmak istediğim şeyleri araştırıyorum vesaire vesaire. Kendime ayıracak çok fazla vaktim kalıyor. Ve yirmi dokuz Ekim bayramını da tatil olarak ekleyerek resmen bir buçuk haftalık bir tatil yaparak İstanbul'a geldim. Şu anda zaten kuzenimin odasındayım. Bu videoyu bu mükemmel kitaplığın önünde çekebiliyorum. Öyleyse izlediğim filmlere geçebiliriz. Bu ay tam tamına on iki tane film izlemişim. Yani mükemmel bir sayı bence. Ve bunlardan altı tanesi anime. Bu aralar gerçekten animelere sarmış durumdayım. Filmler çok iyi gidiyor. Özellikle mesela yemek yerken falan sürekli böyle ne izlesem ne izlesem diye kafam karışıyordu. Ben de direkt Netflix'te karşıma çıkan anime filmleri buluyorum ve onları izliyorum. Şimdi ilk olarak izlediğim film Britney Spears'ın filmi biyografi. Fakat hepsini izleyemedim. Hiç dinlemiyorum Britney Spears'ı. Fakat şöyle, ben böyle biyografi filmlerini seviyorum. O yüzden izlemek istedim. İkinci filmim Suçlu. Bu filmde yine iki mekanda, tek mekan. Aynen, sadece karakolda çekilen güzel bir filmdi bence. Ben böyle farklı filmleri gerçekten seviyorum. Yani farklı değil ama tek bir mekanda çekip bu kadar senaryosunun merak uyandırıcı olması gerçekten bayağı hoşuma gitti benim. Üçüncü filmimiz Howl's Moving Castle, Yürüyen Şato Türkçe adı. Ben bu filmi gerçekten çok beğendim. Ben filmlerimi vesaire T V Time'a kaydediyorum. Oradaki yorumlarda da bayağı bir kişinin en sevdiği anime filmmiş. Dördüncü filmim The Secret World of Arriety. Bunun Türkçesini de Aşırıcılar diye çevirmişler. Bu filmi de gayet beğendim. Tatlı bir filmdi. Beşinci filmimiz Whisper of the Heart. Bu filmin Türkçesi de Yüreğinin Sesi diye çevrilmiş. Evet, altıncı filmimiz Black Widow. Filmi de yani çıkalı uzun süre olmadı galiba. Yani çok uzun süre olmadı. Ya Marvel filmlerinin bir zamanı oluyor. Onun dışında ve çok canım izlemek istemiyor. Fakat bu aralar izleyesim geldi. Film nasıldı? Güzeldi. Pandemiden dolayı tabii istenilen ilgiyi alamadığı için sanırım Scarlett dava açmıştı. Kazanmıştı falan filan. Yedinci filmimiz yine bir anime filmi. From Up on Poppy Hill. Sevdiğim bir film oldu. Sekizinci filmimiz de yine <laughs> anime film. Castle in the Sky. Bu filmi de gayet beğendim ben yani. Çok tatlıydı.
Evet, dokuzuncu film Dune. Bu filmi çıktığı gün gittik arkadaşımla, bayağı merak ediyorduk. Güzel bir filmdi. Müzikler, sinematografi, videografi çok iyiydi. Gerçekten çok beğendim. Ama Zendaya'yı bayağı az gördük. Zendaya muhtemelen ikinci filmde daha çok rolü olacak. Çünkü ilk filmde filmlerin sonlarına doğru gördük. onuncu filmimiz anime yine. Tales from Earthsea, Yer Deniz Öyküleri diye çevrilmişti Türkçe'ye. Bu da gayet güzel bir filmdi. on birinci film ve on ikinci filmi İstanbul'a geldiğimde birlikte izledik. Venom'u izledik. Sinemaya gideriz diye ama kuzenlerimin daha ilk aşısı olduğu için gidemedik. Ama belki P C R testi yaptırıp gideriz. Öyle bir planımız var. Ben de daha izlememiştim. O yüzden izlettiler bana filme gideriz diye. on ikinci ve son filmimizde John Wick'in ilk filmini izledim. Bu filmde Dune'a gittiğim arkadaşımla birlikte reklam fragmanı çıktı yani. Yeni filmi çıkıyormuş. Biz de dedik ki buna gidelim mi? Ama sonra ben dedim ki yani ben ama hiçbirini izlemedim. Sonra arkadaşım dedi ben de o zaman birlikte izleyelim ve bu filme de birlikte gidelim dedik. Böyle bir anlaşma yaptık. O yüzden o ilk filmi de burada kuzenlerimle izledim. Şimdi izlediğim dizilere geçebiliriz. Space Force'u bitirdim baştan sona. Ben bu diziyi ilk başladığımda hiç sevmemiştim. Gerçekten yavaş akmıştı. Fakat boşluğa düştükten sonra tekrar bir şans vermek istedim ve gayet sevdim. Çok beğendim. Güzel bir dizi. Evet, ikincisi zaten herkesin yani kusacağı, artık her yerde görmekten kusacağı Squid Game'i de bitirdim. Hiç yani konuşmamıza gerek yok ama ben çok beğendim yani herkesin beğendiği gibi. Evet, ondan sonra boşluğa düşerseniz Alice in Borderland dizisini de izleyin demişlerdi. Yani birkaç yerde gördüm ve Netflix'te de karşıma çıktı. Eğer işte Squid Game'i beğendiyseniz bu dizilere de bakın vesaire diye. Fakat ben yani ilk bölümü izledim ama sevemedim. Yani. O yüzden devam etmedim. Devam eder miyim? Etmem muhtemelen. <laughs> Evet, üçüncü dizimiz You dizisinin üçüncü sezonu çıktı. Bildiğiniz üzere. Ben de izledim, bitirdim üçüncü sezonu. Şöyle ki ilk iki sezonu ben daha çok beğenmiştim. Bence üçüncü sezonu birazcık saçmalamışlar. Yönetmenlerine, senaristlerine bakmadım da yani bir şeylik vardı. Ben pek beğenmedim. Abartmışlar yani. Beşinci dizi olarak Inside Job. Bu da yine izleyecek bir şey bulamadığım için direkt karşıma çıkmıştı. Açmıştım. Yani, yani. <laughs> Devam eder miyim şu an pek bilmiyorum. Aslında dört bölüm izledim galiba. Bitirir miyim? Emin değilim. Şu anda zaten İstanbul'dayım. Yani burada dizi falan izlemiyorum. Hayır, izliyorum pardon. <laughs> Yatmadan önce Succession'a bakıyorum. Ama izleyebilirsiniz yani fena değil. Aşırı bir beklentiniz olmasın bence. Evet, son dizimizde Succession. Bu Diziyi de merak ediyordum ve izlemeye başladım. Gayet güzel. İkinci sezona geçmek üzereyim. Galiba bir iki bölümüm kaldı. Bu diziyi mesela bitiririm. Okuduğum kitaplardan bahsedeyim. Şu anda ilk kitabım Ankara'da kaldığı için onu gösteremiyorum. Zaten hepimizin bildiği Franz Kafka'nın Dönüşüm kitabını okudum. Yani böyle okurken çok fazla sıkıldığım anlar oldu maalesef. <laughs> Buraya geldiğimde de yine gördüğünüz gibi burada bayağı bir çizgi roman var. Şunu okudum. Örümcek Evreni Cilt bir. Şimdi bildiğiniz üzere yeni çıkacak olan Spider-Man filmi ve çok yaklaştı yani bu ay çıkıyor resmen. Diğer evrenlerdeki Spider-Man'leri göreceğimizi söylüyorlar ve bu da o çiz-, onun çizgi romanı, yani diğer evrenlerdeki Spider-Man'lerin de birleşip kötü bir adamı kovaladıkları, savaştıkları bir çizgi roman. Bu ve bir de bunun cilt ikisi. Neyi okudum? Bakalım. Yani gayet güzel çizgi romanlar. Of, ben bunların gerçekten kokusuna bayılıyorum. Böyle bir üç tane kitap okumuş oldum aslında. Bir kitap, iki tane çizgi roman. Bu ay dinlediğim müzik ve podcastlere gelirsek. Bu ay resmen müzik dinlemedim galiba. Geçen ay da öyleydim. Bu aralar hiç müzik dinleyesim gelmiyor. Şu an ışık çok iyi değil mi? <laughs> Yine yol boyunca podcast dinlediğim yolculuklar yaptım. Geçen ay Barış Özcan'ı asla dinleyemiyorum demiştim. Bu yani bayağı bir övmüştüm. Fakat bu ay gerçekten tam tersine döndü. Bu Muyani'nin yeni çıkan bölümleri bilmiyorum. Hiç bana hitap etmedi ve bayağı sıkılarak dinledim. Galiba çocuklar da birazcık motivasyonlarını kaybetmiş gibiler. Bana öyle geldi zaten. Yani ben zaten bir önceki videoda hep eski bölümleri dinlemiştim. Eğer dinleyecekseniz son bölümler birazcık kötü. O yüzden, o yüzden deme artık. Barış Özcan'a tekrar bir şans vereyim dedim ve bütün bölümlerini bitirdim. Galiba on iki bölümü falan var. on iki on üç bölümü var. Bütün bölümlerini dinledim. Gayet güzeldi. Çok güzel. Galiba bu ay kafamın aldığı bir aymış. Zaman zaman herkeste olduğu gibi benim de değişebiliyor. Kafamın doluluk, boşluk, kafamızın alıp almadığı dönemler değişebilir. <laughs> Ve benim bu ayki yaptıklarım bu şekildeydi. YouTube'a gereken değeri veremiyorum. Niye bilmiyorum. Düzenli içerik üretmek istiyorum. Bu benim için bir challenge aslında ve şu an daha başarılı olamadığım bir challenge. Ama galiba bu tür alışkanlıklar anında kazanılmıyor. Ben de şöyle düşündüm. İlk başta yine böyle haftada bir yapayım diye böyle kendime hedef koymuştum ama o pek gerçekçi değil gibi. Yeni yılımın hedeflerinden bir iki haftada bir video koymak olacak gibi düşünüyorum. Ve şöyle bir şey var. Gerçekten bu insanlar video fikri nasıl buluyor bilmiyorum ama ben asla bulamıyorum. Yani hayatta bulamıyorum.
Hayırlısı bakalım ama iki haftada bir video gelmeye çalışacak. Abone olursanız gerçekten bu beni daha çok motive ediyor. O yüzden abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer beğendiyseniz tabii ki yani. Hayır, zorla beğeneceksin falan. <laughs> Hayır. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Resmen iki bin yirmi ikiye gireceğiz yani buna böyle. Ay bir de bütün video boyunca birazcık kısık sesle konuştum. Çünkü evdekiler uyuyor hala. Ve ışık bugün aşırı gelgitli. Işık gelgitli değil. Çok bulut var. Arada güneş aşırı geliyor gidiyor mesela şimdiki gibi. Bu da böyle bir bilgiydi. Ve tamam. Kendinize iyi bakın. Bu ay daha verimli olmasını umduğumuz bir ay olsun inşallah. Güzel bir ay olsun. Aralıkta Spider-Man çıkacak. Aşırı sabırsızım. Siz de sabırsız mısınız? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.